Çin kendi geliştirdiği iğnesiz kovid on dokuz aşısına onay verdi. Burundan çekilerek alınan aşı kovid on dokuz semptomlarını önlemede yüzde altmış altı, iyi bir oran. Hastalığı ağır geçirenlerde ise yine iyi bir oran, yüzde doksan bir etkili.
Denendi, olumlu sonuçlar elde edildi. Ev ortamında da uygulanabiliyor. Koronavirüs salgınının ilk ortaya çıktığı Çin'de iğnesiz kovid on dokuz aşısı geliştirildi. Tianjin merkezli CanSino Biologics tarafından geliştirilen aşıya onay da çıktı. Böylece Çin bu kararla Covid aşısının iğnesiz versiyonunu onaylayan ilk ülke oldu. Burundan nefes çekilerek alınan aşının iğneden korkanlara bir alternatif olması bekleniyor. İğnesiz aşının test sonuçları da açıklandı. Buna göre aşı kovid on dokuz semptomlarını önlemede yüzde altmış altı, hastalığı ağır geçirenlerde ise yüzde doksan bir etkili. Aşının ev ortamında da rahatlıkla uygulanabileceği, hastaneye gitmeye gerek kalmayacağı açıklandı.
Türkiye gerek havalimanı hareketliliği gerekse bayrak taşıyıcı hava yoluyla Avrupa'da üst sıralarda. Üstelik bu niteliğini bu yılın önemli bir bölümünde uzun süredir diyebiliriz elinde tutuyor.
Kısa adı Eurocontrol olan Avrupa Havacılık Güvenlik Organizasyonu'nun Ağustos ayı verileri yayımlandı. Verilere göre İstanbul Havalimanı Ağustos ayında günlük ortalama bin üç yüz otuz dokuz uçuşla Avrupa'daki en yoğun havalimanı oldu. İstanbul Havalimanı Avrupa anakarasının önde gelen havalimanlarını uçuş sayısı açısından geride bıraktı. İstanbul Havalimanı'nı günlük uçuş yoğunluğu açısından Amsterdam Havalimanı izledi. Üçüncü sırada Paris de Gaulle Havalimanı yer aldı. Frankfurt Havalimanı ise dördüncü oldu. Antalya Havalimanı da günlük yoğunluk açısından ön sıralarda yer alıyor. Antalya Havalimanı günlük ortalama dokuz yüz elli altı uçuşla Avrupa'nın en yoğun yedinci havalimanı oldu. Antalya'yı İspanya'daki Palma de Mallorca ve Münih havalimanları izledi. Bu arada Avrupa'da anakaradaki hemen hemen bütün havalimanlarında günlük yolcu sayısı iki bin on dokuza göre ciddi oranlarda düşerken İstanbul Havalimanı yüzde ikilik bir artış elde etti. Türk sivil havacılığı yolcu taşımacılığında bayrak taşıyan hava yolları açısından da önde yer alıyor. Yine Eurocontrol verilerine göre Ağustos ayında bayrak taşıyan hava yolları arasında Türk Hava Yolları birinci sırada. Günlük ortalama uçuşlarda Türk Hava Yolları bin dört yüz doksan bir uçuşla önde geliyor. Bayrak taşıyan Avrupa Hava Yolları'nda ikincilik günde bin iki yüz üç uçuşla Alman Lufthansa'nın. Fransız bayrak taşıyıcı havayolu Air France günlük bin altmış yedi yolcu taşıyabildi.
Pandeminin ardından seyahat kısıtlamaları kalkınca yolcu yığılması nedeniyle Avrupa'nın havalimanlarında ciddi sıkıntılar yaşanmış, seferlerde çok büyük aksamalar meydana gelmişti. Bu aksaklıklar hala devam ediyor. İstanbul Havalimanı ise bu yoğun dönemi sıkıntısız atlatan sayılı havalimanları arasında yer aldı.
Pasifik Okyanusu'nda önemli bir hava olayı var. Yılın on birinci tayfunu bölgede dolaşıyor. Çin'e yaklaşmakta ve Çin de hazırlık yapmakta. O arada belirtelim, Japonya'yı ve Kore'yi vurdu.
Bir zamanların bir numaralı stratejik bombardıman uçakları Orta Doğu semalarında. Amerika
Yanlış bir haber girdi e, ekranlarınıza ve yayına efendim, özür diliyoruz. Devam edelim. Sözünü ettiğimiz tayfun haberini ilerleyen dakikalarda sizlere aktaracağız. Türk Hava Yolları'nın İstanbul-Manchester seferinde Nijeryalı bir yolcu uçakta doğum yaptı. Uçakta bulunan bir doktor ve kabin ekibinin yardımıyla gerçekleşti bu doğum. Kız çocuğu dünyaya geldi.
bir anda uçakta doğum sancısı çekti. Yardımına uçakta bulunan bir doktor ve kabin ekibi yetişti. Dünyaya bir kız çocuğu geldi.
Merhabalar. Bugün e, uçuşumuzda çok güzel bir olay gerçekleşti. E, bir yolcumuz doğum yaptı.
Türk Hava Yolları'nın T K bin dokuz yüz doksan bir sefer sayılı Manchester uçağında yolculuk eden Nijeryalı yolcu Nivik Ifoma'nın uçuş sırasında doğum sancıları başladı. Kabin ekibi yolcuyu doğum için uçakta uygun bölüme alarak hazırlık yaptı.
Uçakta sancısı geldiğini söyledi.
Aynı anda uçakta doktor anonsu yapıldı. Yolcular arasında bir doktor vardı. Hemen o da müdahale için hazırlandı. Nijeryalı yolcu doktor ve kabin ekiplerinin de yardımıyla bir kız bebek dünyaya getirdi.
Aldığımız eğitimler doğrultusunda yolcumuza müdahale ettik. Doktor da çıktı. Yolcumuza uygun bir yere e, sancıları yoğunlaştığı zaman aldığımız sırada zaten doğum gerçekleşti.
Bebeğin kordonu kabin ekipleri tarafından kesildi. Uçak Viyana Havalimanı'na acil iniş yaptı. Sağlık ekiplerine teslim edilen yolcu ve bebeği hastaneye kaldırıldı.
Biz de e, kordona kıskacı taktık ve acil Viyana'ya inişimizi gerçekleştirdik.